Herkese merhaba. Bugün yine bir alışveriş yaptım ve bunu göstermek istiyorum. Yine bir alışveriş yaptım çünkü e, bu sefer de halamgildeydim. Zaten arka plan biraz değişik gelebilir çünkü halamgildeyim. Şimdi e, alışveriş videosu çekeceğim. E, biliyorum e, üst üste alışveriş videosu geliyor. Çünkü bayağı bir alışveriş yapıyorum <laughs> bu sıralar. E, İsterseniz hiç konuşmadan başlayalım. Ee, ilk başta Koton'dan aldıklarımı göstereceğim. Ee, burada e, arkadaşıma e, çekilişte e, arkadaşım geldi bana. E, şu kutuya bakar mısın? Gerçekten bakar mısınız? Gerçekten çok şeker. Kolye aldım. Ee, daha sonra <clears throat> bir dakika. Bu şekilde o, arkadaşıma aldığım şeyin kolyenin ben de e, ayıcıklı olanını aldım. Ya şunun tatlılığına bakar mısınız? Çok şeker. Çok tatlıydı. Ben de hemen alayım dedim. Bu da güzel. Bunu da ben beğendim. Daha sonra en sevdiklerim içinden bu baykuşlu küpeye gelelim. Kaç gündür baykuş arıyordum. Baykuşlu bir şeyler arıyordum. Ben de buldum. Bu şekilde baykuşlu bir küpe. Bu şekilde. Ee, şöyle hemen koyalım. En son oyuncaklarımı göstermek istiyorum. Daha sonra e, Platine gitmiştik. Bir dakika. Tamam. Ee, sonra oradan lip balm aldım Flormar'ın. Hemen açalım. Ben de daha yeni açıyorum. Yani daha yeni açmıyorum da e, daha yeni ya açmıştım, dayanamadım. Bir de sürdüm. Gerçekten mükemmel bir kokusu var. Tabii e, klasik Flormar e, lip balmları bu şekilde. Gerçekten mükemmel kokusu. Şöyle e, sarımsı gibi. Allah'ım bu kadar güzel bir koku olamaz. E, Ben normalde Flormar'ınkileri almıyordum ama maalesef bunu bulunca hemen aldım. Çünkü arkadaşlarımda bunun Baby Lips'i vardı. Ve gerçekten çok uygun fiyataydı. Bu iki T L'ydi. Şoke, şoke oldum. Ee, iki T L iken hemen alayım dedim. Baby Lips'i altı lira falandı. Bu ise iki T L'ydi. Aynı kokuya, aynı e, şeye sahip. Sanırım böyle hmm, şey damla kokulu. Damlanın kokusu olur mu be? Saçmalık yapmışlar biraz. Aslında bundan bende vardı. Ee, ama içindekini tahmin edemediğim için bu da güzel kokuyordu ve tekrar almak istedim bu şekilde. Çilekli bu da. Yine Flormar'ınki. Ee, çok eskimişti benim çilekli. Ve içindekini tahmin edemedim. Belki farklı çıkar dedim. Maalesef olmadı. Evet, böyle kutulara sahip. Evet. En son oyuncağımıza gelelim. Oyuncaklarım daha doğrusu. Ee, ilk başta slime'a gelelim. Bunun detaylı videosunu çekmiştim. Çıtır çıtır ediyor. Şimdi elimde yemek istemiyorum. Ama detaylı videosunu görmek istiyorsanız birazdan onu da yüklerim. Birazdan ama bu videoyu bitirdikten sonra cıvık cıvık bir şey bildiğiniz yani slime. Kaç gündür arıyordum ve buldum. Jacques ve Gex Gax Gax Gex Gax bilmiyorum, okuyamadım. Böyle bir slime vardı. Daha sonra böyle McDonald's'tan çıktı. Bu Furby e, aslında çıkartması vardı bunun. Ama maalesef çıkartmasını e, kaybettim. Kaybettim. Ve çok üzüldüm. Çıkartması vardı. Bu buralarına takabileceğiniz, sadece buralarına takabileceğiniz çıkartmalar vardı. Ee, böyle bir Furby plastik. Bildiğiniz plastik. Ee, daha sonra böyle bir Tetris çıktı. Bu da Burger King'den çıktı. Ee, şurada bir açma kapama düğmesi var. Bu şekilde çalışabiliyor. Bunun da detaylı videosunu çekmiştim. Aşağıda veya şurada bulabilirsiniz. Yukarıda demiyorum. Şurada diyorum. Belki bulabilirsiniz. Evet, hoşçakalın. Bir dakika, bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu alışverişte e, neredeyse e, Bir sürü şey almışım denemez. E, çünkü geçenlerde bir tane alışveriş yapmıştım. Onun çoğunluğunu görseniz yemin ederim bitersiniz. O yüzden videomu videosunu çekemedim. Çok uzun olur diye. yirmi dakika falan olur diye düşündüm. Maalesef ol oldu ve boyut sınır boyutu açıyor dedi. Çok üzüldüm. Evet, abone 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 ne ya? Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın.